İyi akşamlar arkadaşlar. dokuz Mayıs iki bin yirmi dört saat arkadaşlar on sekiz yirmi dört şu anda. Baktığımız zaman neler gözüküyor arkadaşlar? İki tane halka arzımız vardı. Herkes büyük hayaller peşindeydi arkadaşlar. Hatta Lilak Koton'dan daha iyiydi arkadaşlar. Hem hikaye bazında arkadaşlar hem de yaptı, yaptı, yapacağı yatırımlar bazında baktığımız zaman e, halka arz gelirinden. Ama arkadaşlar Lilak'a baktığımız zaman daha dakikada hakem düdüğü başladı. Seans başlayınca hakem düdüğüyle onu arkadaşlar bir saniye geçe, bakın bir dakika değil, bir saniye geçe devre kesti arkadaşlar. Şimdi tavan açmıştı aslında karanlık oda, sabahleyinkî karanlık oda. Hemen lak diye devreyi kesti. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar neler gözüküyor. Şimdi hissede hiç beklemedik bir durum, onu söyleyeyim. Toplamda arkadaşlar yüzde yetmiş beşi el değiştirmiş hissenin. Bakın yüz yirmi milyon halka arz oldu. yüzde yetmiş beşi el değiştirdi ki arkadaşlar bu normalde ilk gün yüzde biri boş verin arkadaşlar. yüzde sıfır nokta bir veya sıfır nokta sıfır iki, sıfır üç gibi bir durum söz konusu olabiliyordu. Ama bu yüzde yetmiş beş arkadaşlar. Burası bizim için bir sıkıntı bir. İkincisi tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar oldukça düşük. Yani halka arz lotunun yüzde biri bile değil arkadaşlar. yüz yirmi milyon lotun bir milyon altı yüz altmış bir bin sıfır yetmişi şu anda arkadaşlar e, tavanda bekleyen gözüküyor. Yani bu ne demek açıkçası özetle konuşayım arkadaşlar. Hisse yarın büyük ihtimalle tavan bozmaya devam edecek gün içerisinde. Tabii gün sonu bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Burada tamamen tahtacılar ön planda ki şunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Bugün satılan lotların çoğu küçük yatırımcı aldı. Bakın çoğunu şöyle diyeyim, başta Garanti Bankası var arkadaşlar. Arkasında Halkbank, Vakıfbank ve Ziraat Bankası arkadaşlar. Anadolu'daki ve Türkiye'deki tüm küçük yatırımcılar bu üç bankayla çalışıyor genelde. Onun için arkadaşlar küçük yatırımcı şu anda almış gözüküyor, vermişler <laughs> gözüküyor, öyle söyleyeyim. Hayırlısı bakalım, İnşallah elinden çıkarmayan kurumsal vardır da arkadaşlar almaya devam eder. Dediğim gibi e, gerek e, toplam satılan lot sayısı gerek de tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar pek iştah açıcı durmuyor. E, ama tabii bu tavan gitmeyecek anlamına gelmiyor ama yarın büyük, yani gün sonunda tavan gitmeyecek anlamına gelmiyor. Yarın büyük ihtimal arkadaşlar gün içerisinde birçok defa e, sıkıntı yaşatacak, tedirgin edecek, al sat yaptırabilecek, fırsat verebilecek bir hisse. Tabii ki terste yakalanmasanız iyidir. Koton yarın halka arz olacak arkadaşlar. Aslında dediğim gibi Koton biraz daha kötü gibi gözüküyordu. Ama bakalım zaman neye gösterecek? Yani buna yapan buna ne yapmaz arkadaşlar <laughs> diye söylemek lazım. Hayırlısı inşallah yarın tavan bozmadan arkadaşlar. Bu da yine akşam seansında olduğu gibi e, Lilak gibi en azından tavanda kapatsa, gün içerisinde bozarsa bozsun çok önemli değil. Ama akşam seansında arkadaşlar tavanda kapatırsa çok da iyi olur. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.